Evet efendim, bugün sosyal medyada en çok konuşulan, okunan ve tıklanan konulardan başlıyoruz. En önceliklisi, en ilginci hashtag altında şu var. Acun maçı naklen ver hashtag'i şu an çok paylaşılıyor. Maç severlerin, özellikle Galatasaraylıların, Türk futbol severlerin Acun abilerinden bir isteği var. Acun abinin bu şifreli kanalındaki maçın ücretsiz olarak verilmesini, daha doğrusu şifresiz olarak yayınlanmasını istiyorlar. Şifresiz maç yayınlansın. Bizler de Acun abiye teşekkür edelim diye şu an en çok paylaşım bu alanda görünüyor, futbol alanında. Türk futbol kamuoyu ve izleyicisi Acun'dan Perşembe akşamki maçın şifresiz olarak verilmesini istiyor ve rica ediyor. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.